Tanım.
Evet hocam, geçen yıl Hak İnisiyatifi Derneği olarak bir çalışma yaptık. Yasa dışı alıkonulanlara dönük bir rapor hazırladık. Yaklaşık yirmi sekiz olayı inceledik. Bunlardan birçoğu kaçırılan, yirmi altısı FETÖ zanlısı, birisi D H K P C, birisi P K K zanlısı olan yirmi sekiz kişi şehrin göbeğinden kaçırılıyordu.
Evet.
Beyaz transporter ile, siyah transporter ile, eski beyaz Torosların benzeri ne yazık ki ve beş altı ay işkence gördükten sonra T E M şubesinin kapısına bırakılıyordu. Bunu tespit ettik. Hatta bu kaçırılan insanlardan bir kısmı, birçoğu daha sonra T E M şubesinde şey yaptı, ifade etti. İşkenceye maruz kaldığını açıkça söyledi. Mesela Yasin Ugan ve Gökhan, Gökhan Türkmen. T E M şubesinde avukatıyla görüşülmesine bile müsaade edilmedi.
Evet.
Birilerinin gönderdiği avukat da kendisini temsil etmesi istendi. Bütün davalarını çekmesi talep edildi falan. Ee, ve bu kaçırma işlemini yapan hiçbir kamu görevlisi hakkında ki çok ciddi şüphe olduğu halde hiçbir soruşturma açılmadı, kimse bulunmadı. Sanki yani cinler kaçırdı falan gibi bir havaya bürünüldü. Ee, cezasızlık nedir hocam? Yani şimdi bu insanları bu hale sokan insanlar bulunmayınca benzer olayların önü açılıyor mu? Cezasızlık nasıl bir şey? Nasıl işkencenin gelişmesine sebep oluyor? Bu konuda ne söylemek istersiniz hocam?
Şimdi zorla kaybedilme Türkiye'nin çok ciddi sorunlarından birisi, evet.
Evet, evet.
Eee, geçmişten beri, eee, işte seksen cunta dönemi de dâhil, ya onun öncesi de var elbette.
Evet.
Öncesi sıkıyönetim dönemlerinde zorla kaybetmeler ve sonrasında, eee, insanlar bazen herkesin gözü önünde resmî olarak gözaltı işlemi yapılmış olarak giderler ve bir daha dönmezler. Bazen kimsenin haberi olmadan, eee, kaybolurlar, bir daha dönmezler.
Evet.
Eee, zaman zaman ısrarcı ailelerin, eee, arama taramalarıyla kimsesizler mezarlığında cenazeler bulunur. Ağır işkencelerden geçirilmiştir. Eee, ve tam da bu nedenle bin dokuz yüz doksan beş yılında Plaza del Mayo annelerinden hareketle Cumartesi Anneleri Galatasaray Meydanı'nda oturmaya, kayıplarını aramaya başlamışlardır. Eee, ne yazık ki, eee, devletin, eee, şiddetli eli, eee, şu anda Galatasaray Meydanı'nda oturmalarına olanak vermiyor.
Evet.
doksan beş iki bin arası dönemde de, eee, polis şiddeti, gözaltılar, gözaltı araçlarında polis şiddetine maruz kalma gibi durumlarla karşılaştı Cumartesi Anneleri. Şimdi torunlar, eee, bu eylemi sürdürüyorlar. Ama ne oldu? yirmi birinci yüzyıla geldik ve birden karşımıza yeni zorla kaybetme vakaları çıktı. İşte sizin de bahsettiğiniz gibi beyaz Toroslar siyah transporterlara dönüştüler.
Evet.
Gündüz vakti herkesin gözü önünde insanlar bu araçlara kondu, götürüldü.
Evet. Evet.
Aylar boyunca haber alınamadı ve ne yazık ki halen on aydan uzun bir süredir Yusuf Bilge Tunç'tan haber yok.
Evet, evet.
Bu çok kaygı verici. Ailenin ne kadar kaygılı olduğunu tahmin edebiliyorum ben.
Evet.
Çünkü genel olarak dört ila altı ay arası bir sürede bu zorla kaybedilen insanlar ortaya çıktılar.
Bulunuyordu, evet. Aynen, aynen.
Ama on ay, e, gerçekten, e, ne olduğunu bilmek açısından hepimizi kaygılandırıyor.
Evet.
<clears throat> Evet, bu insanlar, e, ortaya çıktıklarında nasıl olduysa birden bir polis karakolunda ortaya çıktılar. Tem şubede gözaltı, e, ama hepsinin ailelerinin başlangıçta tanımları benzerdi. E, renkleri çok soluk, ten renkleri, çok zayıflamışlar. E, uzun bir süre güneş almayacakları bir ortamda tutulduklarını gösteriyor.
Evet.
Bu kadar renklerinin solmuş olması, zayıflamış olmaları zor bir süreçten geçtiklerini gösteriyor.
Anlıyoruz, evet.
Ama pek çoğu, e, bilmediğimiz nedenlerle devletin kendilerine atadığı avukatları isteyip ailelerine avukat aramayın, işte hiçbir yere haber vermeyin, konuşmayın talimatıyla sessizliğe büründüler. Bunlardan Ayten Öztürk tek ilk başta yüksek sesle kendisine yapılanları dile getirdi ve başvuru yaptı Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na, e, Ankara Barosu'na, bütün birimlere, İnsan Hakları Derneği'ne e, ve sonuç olarak ortaya çıkan çok ağır işkencelerin uygulanmış olduğu bu ortamlarda.
Evet.
Sonra ardından e, Gökhan Bey e, bu sürece dair yüksek sesle işkenceye maruz kaldığını mahkemede dile getirdi. Ve en sonunda önce sessizliğini koruyup Yasin Bey e, bu işkenceleri tanımladı.
Evet. Evet. Anlattı. Evet.
Ömer Faruk Gergerlioğlu da hatta bizlerle paylaştı.